Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Güzel, baharlı bir günden herkese merhaba. Babam süsekleri şimdi çıkardı. Ben de onları... Aa, bir tane tindet kalmış orada. Babam görmemiş. Tindetleri yerlerine götürelim. Ataksları da bugün inşallah şu yeşil bahçeye çıkartalım. Ataksları ya da lohmanları. Bakalım hangisi. Büyük ihtimal ataksları çıkartır şimdi. Bu süseksleri kendi bölgesine götürelim. Aa, çık oradan. Tindetimizi yakalasak. Aa, bunlar çok atik ya. Tamam kızma, tamam tamam. Taşıyacağım sadece, tamam tamam. Hayda, çık dışarı. Sizi birazdan salacağım. Bekleyin. Bak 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 bak. Ne kadar çirkef bir kız, görüyor musunuz? Hadi. Bu aksayan nasıl düzelecek bilmiyorum. Düzelecek mi daha doğrusu? Hiç bilgim yok. İnşallah düzelir. Yakalanmıyor da. <laughs> Zıpla zıpla bakayım, zıpla. Çıkaracağım şimdi, geliyorum. Köşenize. Oraya değil. Çık. Yeni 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 yeni. Oraya değil ya. Hadi köşenize ki ataksları çıkarayım. Aman aman aman. Evet. Horozlu ataks kümesimiz. Hadi kızlar. Neyse, buraya geliyor. Ben bunları bu tarafa atayım, biraz da yem atarım onlara. Tindetleri salacağız. Şunu bir koyayım. Sekserimizi buraya aldık. Bu bölgeyi onlara tahsis ettik şimdilik. Buraya çıkartmıyoruz. Çıkartıyoruz da. Şimdi ataksları çıkaracağım ya. Geçenlerde ataksla yanlışlıkla karşılaştılar. Atakslar bayağı bir hırpaladı bunları. O yüzden Ataks yeşilliğe gelir mi? Gelir şimdi. Onları oraya çıkaralım. Bunları da buraya mı salalım acaba? Buraya çıkarlar mı? Yok. Önce ataksları bir çıkaralım bahçeye. Biraz bir izleyelim. Bunlar burada keyiflerine dursun sekslerimiz. Gittikçe büyüyorlar. Gelişiyorlar çok şükür. Biraz yem atayım bunlara, sonra ataksları çıkartayım. Evet, az bir şey yem getirdik ki arkamızdan sürsünler yanımıza. Önce bakalım yumurta durum nedir? Var mı? Evet var. Bütün yumurtaları almıştık. Bir tane yumurtluyor. Bu da biliyorum nedir. Babam karıştırmış galiba diğer kümesle. Oradaki yumurta. Gelin. Gelin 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 gelin.
Gelin gelin dışarı. Dışarı ha aferin, hepiniz gelin. Evet, çıkıyorlar. Demek ki yaşlar. Evet, üç tane kaldı orada. Sonra şimdi hepsini buraya çekeriz. Bir dahakine de lohmanları çıkartırız yeşillikle. Yeri yeri yeri. Heh, güneş gitti. Artık güneşten kaçıyoruz. Bir anda bahar geldi. Artık gölge arıyoruz. Şuraya biraz serpelim. Arasınlar. Yeşillik çok güzel çıktı. Artık 2 karış, büyük 1,5 karış oldu yeşillik. İçeride kaldı mı? Dur, dur. Abi ay, çok, çok ayaklarına basıyorum ya. Şuraya atayım sizi. Orada toplam. Bakalım burada kaldı mı? Bak bak bak. Bak, bak gördünüz mü? <laughs> Ya gel burada. Neyse. Dur onları da çağırmaya. Yine bir dedi içeri koştu. Hepsi arkasından geldi. Orada az bir şey kaldı. Ben bir daha yem alayım. Çekeyim yanıma bunları. Bak oraya da kaçaklar var. Ay ay ay. Ramazan'da biraz bunları çıkartmak çok zor oluyor. Çekilmiyorlar. Çık dışarı. Şunları atayım. Evet. Güzel güzel otlanıyorlar. Artık bu saatten sonra kameranın bu saatten sonra yumurtlamalar lazım. Bu tarafa gelin, bu tarafa. Burada bir şeyler eşeliyorlar. Alanımız güzel ya. Şurada bayağı bir yeşillik çıktı. Yani artık havalar ısındığı için artık hep hep çıkaracağız. Bu kendi horoz dur. Çıkaracağız değil mi sizi? Tuk kuk kuk. Kuk kuk. Artık çıkaracağız bunları. Hadi sen de git. Heh. Bunlar da salınsın. İçeri alayım bunları sonra. Lohmanlara, tindetleri serbest bırakırız inşallah. Atakslarımız. Gitme oraya. Yeterince yeşillendi. Güneş de gitti zaten. Biraz içeri alalım. Lohmanla tindetleri çıkaralım. Hadi burada kalın. Yeter size hadi.
Kapat. Orada 2 tane kaldı. Neyse onu alırız. Horozlu kümesimizi aslında biraz bırakın kız, bırakın onu ya. Şunu da biraz serbest bırakalım. Bunlar da biraz dolansın. Çıkın horoz, öncülük yap. Hadi. Sen de çık kızım. Hadi. 3 tane yumurtamız var. Şöyle ikisini alalım. Bir tanesini kalsın hatta bir tanesini değiştirelim. Evet. Şu kalsın. Çıkın. Bunlar da biraz dolansın. Ondan sonra lohmanlar tindetleri çıkartalım. Hadi gel dışarı. Ezan da okunuyor. Evet, bunlar da horozlu döllü yumurta almak için, kuluçka makinesine koymak için yaptığımız kümesimiz. Şu an sanırsam 4 tanesi yumurtluyor. Babam da yumurtladığını görünce zaten 2 tane böyle bağırsak sorunu, sanki bağırsak sorunu mu bilmiyorum, böyle gelişmiyorlar. Şuyla şu, onu da koyduk içine. Bir de ekstradan 3-4 tane daha koyduk. Daha çok yumurta alırız düşüncesiyle. Horozumuzun <laughs> derleğinde. Mama horoz. Evet, bahar geldi. Her yer yepyeşil maşallah. Fıstık. Fıstıklarımız da olmak üzere. İnşallah bakalım bu sene verim nasıl olacak. Yaklaşık 40 ağaç fıstık ağacımız var. 40 adet fıstık ağacımız var. 50 adet de aşılı fıstık ya. Artık şu andan gözükmüyor ama ileriki zamanda inşallah sizinle paylaşacağım onları. Bunlar da bizim. Tamam lan, sizi de çıkaracağım. Az bekleyin. Şuna biraz nemalansın. Sizi de çıkaracağım. Süsekslerimiz ve süseks horozumuz. Şansımıza yani tam bir set oldular. Hem Sussex tavuk, bunları da inşallah çoğaltacağız. Yumurtaya gelmeleri var daha, yaklaşık 2 ayı var. Bunlar biraz dolansın, sonra değil. Der. Sonra bunları çıkaracak. Lohmanları birlikte. Hadi burada durduralım. Zıpla bakalım. Tavuklarımıza biraz köy bulguru verelim. Köy bulguru candır. Durun durun. Bırakmıyorlar abi. Şöyle atayım. Yer değiştireyim. Şöyle. Şöyle. Biraz da size köy bulguru alın. Bizim bu Mardin yöresinde meşhur bulgurumuz.
Yani tavsiye ederim, çok güzel tadı vardır. Bunun için kavga bile edilir yani. O derecede anlam ve önem taşıyan bir yemeğimiz. Bayram yemeğimiz de olur aslında bu. Sabahları. Alın size de. Yiyin bakayım. Size çıkınca atacağım. Maşallah 80'deydi. Bırakmadı. Aferin size kızlar. Babamın yadigarı atölyemiz. Bu arada yeni misafirlerimiz var. Arılar. Babam arı kovanlarını getirdi. Yaklaşık 5 kovan, 5 arı getirdi. Şöyle. İnşallah. 1, 2, 3, 4, 5 tane de var. Şu 4 tanesi boş. Onlar da galiba yarın mı geliyor? Ertesi gün mü geliyor? Şuraya kadar uzatıyor babam. Yani arı, babamın arı tecrübesi var. İnşallah böyle ürediklerinde, çoğaldıklarında, bal yapımında hep video çekip paylaşacağız durumları nasıl olduğunu. Bazen babamla birlikte ona yardımcı olacağım. Videoyu alacağım, kayda alacağım. Babam seviyor arı yapmayı. Hayırlı olsun hanemize. İnşallah bol bereketli bir bal mevsimi olur. Artık takdir ilahi. Bunlar da hanemize hayırlı olsun. Bunlara suyumuzu verelim. Çık. Nasıl vuruyor elime. Bunlara suyumuzu verelim. Ondan sonra bak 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 nasıl döküyor ya. Allah'ım. Tavuk beyinli. Al. Ha, siz bundan için. Temiz temiz su. Kuyu suyu. Bir de buraya mı doldurayım? Pislendi mi bakayım? Al. Bunu temizleyeyim. Hop, bundan içmeyin. Çık bakayım. Çık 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 çık. Ya. Evet. Bunlara da suyumuzu koyduk. Niye vuruyorsun? Niye? Gelelim. Gidip çıkartalım. Haydi bakalım. Çok bekle. Lohmanlarımız. Gelin bakayım, gelin gelin gelin. Gelin size köy bulguru yedireceğim. Gelin. Aferin, böyle tek sıra halinde gelin. Yeşilde 2 gün sonra çıkaracağım sizi. Siz ne yapın? Çıkmıyor bunlar. Naz yapıyor. Evet, lohman tindentlerimiz. Beyaz meleklerimiz. Artık geliyorlar. Gel gel, utanma. Gelin gelin. Çekinmeyin, gel gel. Gel. Gel, dur şunlara bulgur verelim. Şuraya asmıştım.
Şöyle yırtsak. Yok olmaz öyle. Ama söyleyeyim. Gelin bakayım. Şuradan kaşığımızı alalım. Elimizle yapalım ya. Bu işi yapacaksak elimizle yapacağız ya. Yani nazik nazik olmuyor. Alın bakayım size köy bulguru. Durun lan. Oğlum durun, elim gitti. Ay sizin. Ay. Barbarsınız oğlum, barbarsınız. Barbarsınız ha. Hadi bakalım hadi. Alın köy bulguru. Bayramdan önce bizden önce yediniz ha. Hadi bakalım. Tamam. Evet. Yiyin bakayım. Size attık mı? Attık evet. Attık. Alın size de attım. Al siz de yiyin al. Hadi çekse siz de yiyin hadi bak. Bugün torpil var hadi. Bugün torpil gününüz. Ey maşallah, ey maşallah. Çiftliğimiz büyüyor. Kümesimiz büyüyor. Daha da büyüyecek Allah'ın izniyle. Ay. Tamam. Şunu şuraya bir çuvala koyalım. Alırız burada. Lohmanlarımız, tindentlerimiz, can suseklerimiz, 12 tavuklu bir horozlu kümesimiz, Ataks kümesimiz. İleride de biliyorsunuz solda canavarların yani ataksların olduğu kümesimiz. İlgilenen arkadaşlar vardır. Onlar da buradalar. Evet oğlum, sizi yeşilliğe çıkardı bugün. Tadını çıkardınız, hadi bakalım. Bugün hepsini çıkardık. Allah'ın izniyle hepsini çıkardık. Bütün gezen tavuklarımızı çıkardık. İnşallah şu kümesi de bitirip başka ırklar getirmeyi düşünüyoruz. Allah'ın izniyle. Bakalım nasıl olacak. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Like ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.